Ankara'nın kalbinde lojistik gücümüzü bir adım daha ileri taşıdık. Yeni açılan Başkent Dağıtım Merkezimizi yüksek hız ve maksimum doğruluk hedefiyle devreye aldık. Tüm lojistik merkezlerimizde her saniyenin, her kolinin, her teslimatın bir önemi var. Son teknoloji sorter sistemimizle saatte 6000 adet ürün ayrıştırma kapasitesiyle sektör standartlarını yeniden tanımlıyoruz. Sipariş doluluk oranımız %99,8 seviyesine ulaşırken Quick Park teslimatlarımızı 9 dakikada müşterilerimize ulaştırıyoruz. Başkent Dağıtım Merkezimiz, operasyonel verimliliğin yeni merkezi. Güçlü yapımız, yüksek teknoloji yatırımlarımız ve müşteri memnuniyeti odaklı bakış açımızla teknolojiyle inşa ettik, vizyonla harekete geçirdik.